Sadece 24 saatin var ve İstanbul'u keşfetmek istiyorsun? Hadi başlayalım. İstanbul, tarihi ve kültürel zenginlikleriyle dolu bir şehir. Bu yüzden sadece bir gün içinde en önemli yerleri görmek için iyi bir plan yapmalısın. İşte İstanbul'da 24 saatte mutlaka görmen gereken 5 yer. İlk durak, Ayasofya. Ayasofya, İstanbul'un en ikonik yapılarından biridir ve 1500 yıllık bir tarihe sahiptir. Tam 1500 yıllık bir tarihi var. Ayasofya, Bizans İmparatoru II. Justinianus tarafından 537 yılında inşa edilmiştir ve cami, kilise ve müze olarak kullanıldı. Mutlaka görmelisin. Ayasofya'nın içindeki mozaikler ve mimari detaylar ziyaretçileri büyülemektedir. Ayrıca Ayasofya'nın kubbesi, mimarlık tarihinin en önemli yapılarından biri olarak kabul edilir. İstanbul'u tepeden izlemek ister misin? O zaman Galata Kulesi'ne çık. Galata Kulesi İstanbul'un en eski ve en ünlü kulelerinden biridir. 1348 yılında Cenevizliler tarafından inşa edilmiştir. O zaman Galata Kulesi'ne çık. 67 metre yüksekliğiyle muhteşem bir manzara sunuyor. Galata Kulesi'nden İstanbul Boğazı Haliç ve tarihi Yarımada manzaralarını izleyebilirsin. İki kıta arasında yolculuk yapmaya ne dersin? Boğaz turuna katıl. Boğaz turu İstanbul'un en keyifli aktivitelerinden biridir ve Avrupa ile Asya'yı aynı anda izle. Boğaz turu sırasında İstanbul'un tarihi yalılarını, köprülerini ve saraylarını görebilirsin. Ayrıca Boğaz'ın serin sularında ferahlatıcı bir yolculuk yapabilirsin. Osmanlı mimarisinin en ihtişamlı eserlerinden biri. Sultanahmet Camii ya da bilinen adıyla Mavi Camii, 1609-1616 yılları arasında Sultan II. Ahmet tarafından yaptırılmıştır. İçindeki mavi çinileriyle büyüleyici bir atmosfer sunuyor. Mavi Cami'nin altı minaresi ve geniş avlusu ziyaretçileri etkileyen diğer özellikleridir. Ayrıca caminin içindeki mavi çiniler, camiye adını veren en önemli detaylardandır. İstanbul'da yemek yemeden olmaz. Eminönü'nde balık ekmek yemeden şehirden ayrılma. Eminönü, İstanbul'un en hareketli ve en lezzetli bölgelerinden biridir. Eminönü'nde, Boğaz'ın kenarında taze balık ekmek yiyebilirsin. Balık ekmek İstanbul'un en ünlü sokak lezzetlerinden biridir ve mutlaka denemelisin. Sence İstanbul'daki en güzel yer neresi? Yorumlara yazmayı unutma. İstanbul'da geçirdiğin bu 24 saatlik macerayı unutulmaz kılmak için bu 5 yeri mutlaka ziyaret etmelisin. Şimdi senin favori yerin neresi? Yorumlarda bizimle paylaş.